Sevgili arkadaşlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bitişe hazır mısınız? Çekim eklerini bitiriyoruz bugün. Evet, uzun bir yolculuktu arkadaşlar. Ee, kaç video oldu ee, sözcük yapısında? İşte kaç tane oldu ya? yirmi tane falan oldu mu? Ama her biri, bak, her biri çok önemli değil miydi? Anlattığım hangi videom boştu? Bak dürüst olun, bir düşünün bakalım. Hangi videoda Nazlı Hoca boş yaptı? Hiçbir videoda yapmam. Gerçekten yapmam. Arkadaşlar her şeyi anlatırım ben size. Hiçbir şeyi kendime saklamam. Bakın bildiğim her şeyi anlatıyorum. Sürekli araştırıyorum. Farklı bir yayından farklı bir şeyler görebilir miyim? Sizlere ileteceğim bir şey var mı acaba deyip mücadele ediyorum, tamam mı? Hatta ne yapıyorum biliyor musunuz? Ee, derse girdiğimde öğrencilerim diyorlar ki hocam bugün ne paylaşacaksınız? Ee, onlara o gün paylaşacağım şeyi bak diyorum, onlar derste oluyor tabii bazen paylaşımları yaptığımda. Diyorum ki bak bugün bunu paylaştım diyorum. Onlara da anlatıyorum. Sonra onlar bana soruyorlar hocam kaç beğeni oldu? İşte keşfete düştü mü? Biz bunları da konuşuyoruz onlarla. Ee, herkes mücadelemin farkında. Umarım, umarım e, büyür bu kanal. Çünkü bu kanal büyüdükçe benim motivasyonum artacak. Benim isteğim daha da çok artacak. Ben gerçekten işini aşkla yapan bir öğretmenim. Ben çok seviyorum. Ben bir şeyler öğretmeyi çok seviyorum. E, bu anlamda e, bana destek olursanız çok sevinirim. Yani kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun. E, gönderilerimi de beğenirseniz memnun olurum sevgili arkadaşlar. Evet, o zaman başlıyorum. Sevgili arkadaşlar, sizlere dedim ki çekim ekleri, çekim ekleri iç, ti, kek. E biz bunları yaptık. İyelik ekini yaptık. Çoğul ekini yaptık. Tamlayan, tamlanan yaptık. Ö S Y M iki bin yirmi ikide ilgi durumu, ilgi durumu yani tamlayan ekini sordu. Buna dikkat ediyoruz dedik. Sonra ilgi zamirini ki'yi işledik. Sonra ismin hal ekleri, ad durum eklerini işledik. Bunların daima isimlere geleceğini söyledik. Buraya gel. Burası kip eki işledik. Kip ekleri daima fiile gelir dedik. Burası ek fiil işledik. Ek fiil isme de gelebiliyor, fiile de gelebiliyor dedik. En çok sorulan başlıklardan bir tanesi deneme sınavlarında. Bakın deneme sınavlarında zaten hep topu yedi sekiz tane arkadaşlar ne geliyor? Dil bilgisinden soru geliyor.
Seçeneklerde şu ifade oluyor. İşte birleşik zamanlı fiil kullanılmıştır. E bunu işledik ek eylemde. Birleşik zamanlı fiil kavramından bahsettik. Dır'ın özelliklerini anlattık arkadaşlar. Çok önemliydi geniş zaman ek eylemi. Bildirme eki olarak da karşınıza çıkar demiştim. Çok önemliydi. E bugün son. Çekim eklerinden sonuncusu. Nedir arkadaşlar çekim eklerinden sonuncusu? Kişi ya da şahıs eki. Bu eylem, bu iş kim tarafından yapılıyor? Bunu bana verecek. Sevgili arkadaşım, bir, bunlar, bunlar fiile ne anlamı katar? Ben, sen, o, biz, siz, onlar anlamı katar. Ben, birinci tekil şahıs ekidir. Bir kelimede ben anlamı varsa, ben anlamı varsa bir fiilde, bu fiilde ne var? Birinci tekil şahıs eki var. İyi dinle. Bir kelimenin başına ben değil de benim geliyorsa, ha, bu bana ait. Burada ne var o zaman? Birinci tekil iyelik eki var. Bu kavramları karıştıranlar var. İyelik ekiyle şahıs ekini karıştıranlar var. Aman, aman sevgili arkadaşım. İyelik ekleri, iyelik ekleri, iyelik ekleri aitlik ekidir. İyelik ekleri sahiplik ekidir. Bir varlığın, bir nesnenin kime ait olduğunu bize söyler. Kelimenin başına neleri getirirsin? Benim, birinci tekil iyelik. Senin, onun, bir de çoğulları var. Bizim, sizin, onların. Benim birinci tekil, senin anlamı varsa ikinci tekil, onun anlamı varsa üçüncü tekil. Bizim birinci çoğul, sizin ikinci çoğul, onların üçüncü çoğul iyelik ekidir. Onların demek onlara ait. Sizin demek size ait. Benim demek bana ait. Aitliktir. Aitlik eki farklıdır, kişi eki farklıdır. Kişi eki, bu eylem, bu iş hangi kişi tarafından yapılıyor? Kişi ekleri kelimeye ne yapar? Ben, sen, o. Biz, siz, onlar. Ben anlamı varsa birinci tekil kişi. Okuyorum, ben. Anlattım, ben. Hatta bunu paragraf sorularında, anlam sorularında birinci kişili anlatım diye de görebilirsiniz. Birinci kişili anlatım. Birinci kişili anlatımda ne vardır? Ben anlamı vardır. Anlattım, okudum, çalıştım, geldim, gittim, çözdüm. Bak, birinci kişili anlatım.
İkinci kişide ne vardır? Sen anlamı vardır. Dinliyorsun, sen dinliyorsun. Çözdün, sen çözdün. Tamam mı? Bekledin, sen bekledin. İkinci tekil kişi. Üçüncü de o. Geldi, okudu, bekledi. Hocam bir şey soracağım. Üçüncü tekilin kişi eki yok mu? Yok. Yani bazı örneklerde yok. Geldim ben. Geldin sen, geldi o. O geldi. Bak kişi eki yok. Aldım ben, aldın sen, aldı o. Bak kişi eki yok. Bekledim, bekledin, bekledi. Kişi eki yok. Anlaşıldı mı? Peki çoğulları biz anlamı varsa dinledik, biz dinledik. Birinci çoğul kişili anlatım. Geldik, okuduk, yazdık, dinledik, çözdük biz. Siz ikinci çoğul. Dinlediniz, çözdünüz, siz çözdünüz. Onlar anlamı varsa iyi dinle. Dinlediler. Tamam. Bir de ne diyelim? Dilekler diyelim. Arkadaşlar dinlemek fiil, dinlemek fiil. Di, kip eki, görülen geçmiş zaman. Dinlediler, e onlar dinledi. Buradakiler, buradakiler bu eylemin kim tarafından yapıldığını gösteriyor? Onlar. Ne diyeceksin buna? Üçüncü çoğul kişi eki diyeceksin ya da üçüncü çoğul şahıs diyeceksin. Peki aşağıda arkadaşlar dilek kelimesi isimdir. Hatta dilek kelimesinin ben size ekini kökünü nasıl ayırmıştım? Dil. Hani dilenciyi falan da anlatmıştık ya. Dilemek, dilemekten dilek olmuştur. Dilek kelimesi arkadaşlar isimdir. Dilek isimdir. İsme gelenler eki, şahıs eki olmaz. İsme gelenler eki nedir arkadaşlar? Çoğul eki, çoğul. İsme gelenler çoğul ekidir. Fiile gelenler, o fiilin kim tarafından yapıldığını gösterenler nedir? Şahıs ekidir. Ağladılar, ağlamışlar diyelim. Böyle yaptık. Ağlamışlar. Buraya da ağaçlar. Ağlamışlar. Bu ağlama işini kim yaptı? Onlar. Burası üçüncü çoğul kişi eki. Ağaç nedir? Ağaç isimdir. İsme gelen lar eki, şahıs eki. Anlaşıldı mı? Dikkat edin. Ben bunu size nerede de anlatmıştım? Çoğul ekini anlatırken de anlatmıştım. Tamam mı? Peki, peki.
O zaman, o zaman bir fiilde ben, sen, o, biz, siz, onlar anlamını katan bir ek varsa biz bu eke ne diyormuşuz arkadaşlar? Biz bu eke şahıs eki diyormuşuz. Hadi bakalım, dünkü dersi, yani bundan önceki videoyu anlamış mısın? Bak bir kez daha hatırlatıyorum. Gerçekten benim için çok çok önemli bir bilgi. Ya ben bunu size öğretebilirsem ne mutlu bana. Çünkü bunu öğrenmek, öğrenmemekte direni, diretiyorsunuz arkadaşlar. Hani zor bir şey değil bak. İyi dinle, iyi dinle. Bu kurumda, bu kurumda öğretmenim. Tamam mı? Ne diyelim? Ee, siz, siz çalışkansınız. Bizler genciz. Evde yoklar. İyi dinle. Sevgili arkadaşım. Bir cümlenin yüklemi isimse, bizler genciz. Genciz yüklem. Genç kelimesi isim mi? Evet. Siz çalışkansınız. Çalışkansınız yüklem. Çalışkan kelimesi isim mi? Evet. Bu kurumda öğretmenim. Öğretmenim yüklem. Öğretmen kelimesi isim mi? Evet. Evde yoklar. Yoklar yüklem. Yok kelimesi isim mi? Evet. İyi dinle. Bir cümlenin yüklemi isimse, bir cümlenin yüklemi isimse, isme gelen ım, ız, sın, sınızlar. Kişi eki falan değil. Biliyorsun artık. Nazlı Hoca bunu vura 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 anlattı, artık biliyorsun. Bu ne? Ek eylem. Bir cümlenin yüklemi isimse, isme gelen ım, ı, sın, sınızlar nedir arkadaşım? Ek eylem. Hocam ek eylem idi imiş ise değil midir? Ya dırı neden unuttun? Dır vardı ya dır. Geniş zaman ek eylemi vardı ya dır. Sevgili arkadaşlar, geniş zaman ek eylemi olan dır, yüklem isim olduğunda şekil değiştiriyor. Bazen de kayboluyor. Yüklem isim olduğunda dır bazen hiç yazılmıyor. Ama yazılmasa da bir cümlenin yüklemi isimse orada her zaman ek eylem vardır. Bazen de kurban olduğum yazılıyor ama dır diye yazılmıyor. Im, ız, sın, sınız, lar diye yazılıyor, tamam mı? Unutma. Bu ek eylem. Tamam mı? Ha, bunlar İşte okuyorum, okuyorsun, okuyoruz, okuyorsunuz, okuyorlar. Okuyorum, ım bak burada da var. Ama burası fiil. Burada bir eylem var. Bu eylemi yapan kişi kim? Ben. Bu kişi eki. Birinci tekil kişi eki. Tamam mı? Bu, bu kurumda öğretmenimdeki im, e burası isim, yüklemi isim, isme gelen ım, ek eylem. Bir cümlenin yüklemi isimse, isme gelen ım, ısın, sınızlar, ek eylem, ek eylem. Evet, başka ne söyleyeceğiz arkadaşlar? Birincisi bu, kişi ekleri fiile geliyor. Şimdi bir de ikinciyi söyleyeceğim size. Şurayı silelim. İkincide de, ikincide de idi, imiş, ise var ya ek eylem. Ek eylemden sonra gelebiliyor. Mesela bu kurumda öğretmendim. İdi, imiş, ise ek eyleminden sonra geliyor. Bu da ikinci görevi. Kişi eklerinin birinci görevi fiillere ben, sen, o, biz, siz, onlar anlamı katmak. İkinci görevi idi, imiş, ise ek eyleminden sonra gelmek. Bak, bu kurumda öğretmendim. Öğretmen isim, öğretmen idi, ek eylem. Buradaki nedir dersen buna da kişi eki dersin. Kişi ekleri, kişi ekleri demek ki isimlere gelebiliyor ama, ama çok önemli. İsme gelebiliyor mu? O isim kesinlikle idi, imiş, iseden birini alacak. Sonrasında gelen eke ek eylem diyebilirsin. Ay şey, kişi eki diyebilirsin. Tamam mı? Aman kafanız karışmasın. Öğretmen isim, idi, imiş, iseyi alacak. Sonrasında ek eylemden sonra gelen ben, sen, o, biz, siz, onlar anlamını katan kişi ekidir. Ek eylemden sonra gelecek. Hangi ek eylem? İdi, imiş, iseden sonra. Tamam mı? Ee, çalışkanmışsınız. Sizler çalışkanmışsınız. Öyle duydum bak. Sizler çalışkanmışsınız. E çalışkan isim, çalışkanmış, çalışkan imiş. E bu ek eylem.
Bu nedir hocam dersen işte bu, bu kişi. Anlaşıldı mı arkadaşım? Bitti. Çekim ekleri bitti. Tamam mı? Bundan sonraki videomuzda, yani bundan sonraki e, serimiz ne olur arkadaşlar? Birleşikler olur. Size bir de birleşik yapıyı anlatırım. Birleşik fiil anlatırım, birleşik isim anlatırım, birleşik sıfat anlatırım. Bir sonrakinde de bu konuları hallederiz. E, emin ellerdesiniz. Hiç merak etmeyin. E, hedef kırkta kırk. Benim önceki videolarıma da bakmanızı tavsiye ederim. Oynatma listesinden bulun. Özellikle yazım kurallarına dikkat edin arkadaşlar. Yazım kurallarına o kadar çok videom var ki onları e, boş zamanlarınızda kısa kısa videolar zaten. İlk çektiğim videolar hep kısaydı arkadaşlar. Dönüp dönüp o videolara bakmayı unutmayın. Bu iş gerçekten bol tekrar ve bol soru çözme işi. T Y T neti, T Y T neti neyle yükselir? İşte Türkçe ile yükselir arkadaşlar. O sebeple soru çözün. Yapamadığınız soruları bana da yollayabilirsiniz. Yorumlar kısmına yazın. Anlamadığınız bir konu olursa onu da yazın arkadaşlar. Ee, ne istiyorsun? Bu kanaldan beklentin ne? Benim amacım sana faydalı olmak. Yanındayım. Merak etme. Tamam. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşürüz.